Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Şöyle. Terazi burcu. altı sayısı çok önemli arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde sizin açınızdan. Evet, şimdi kartlarımızı önce şöyle bir düzeltelim. Şimdi ilk sıraya bakacak olursak arkadaşlar, Para Kraliçesi kartıyla e, Kupa Altılısı kartı ki bu tabii ki kiminiz için bir dişil enerji, bir anne figürü vesaire ile ilgili bir durum olabilmekle birlikte, e, gündeme gelmekle birlikte sanki daha çok geçmişinize ait bir konunun, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir arkadaşlar ama hani illa olmak zorunda değil, bir kart daha seçeceğiz. Tekrar gündeme gelmesi, belki de yarım kalmış bir şeyin tamamlanması gibi bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor. Hemen bir kart seçelim buna.
Para Prensi kartı ile beraber. Evet, sanki iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili belli bir altyapısı olan bir durumun tekrardan gündeminize gelmesi, ne bileyim karşınıza tekrardan bir fırsatın çıkması, bir haberin gel- olması, gelmesi, bir gelişmenin olması, kiminiz için miras konularıyla ilgilidir, böyle bir konunun gündeme gelmesi, hani size bir yerlerden bir şeyler kalması, e, ya da zaten halihazırda evet kalmıştır, onu değerlendirmekle ilgili karşınıza bir fırsatın çıkması. Bu tarz bir enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor ve e, bu ya söylediğim senaryolardan hangisi olursa olsun yani sizin açınızdan bir şekilde olumlu gelişmeler olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Atıyorum bir yerden size para kalırsa bu sizi rahatlatabilir. Geçmişte ucu yarım kalmış bir işiniz varsa önümüzdeki günlerde bu halledilebilir. Sanki olumlu anlamda kalıcı enerjilerle size katkı sağlayacak şekilde e, bu durum geri dönüyor gibi gör- görünüyor ya da bununla ilgili bir gelişme oluyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. İkinci sıraya bakacak olursak aşk konusunda özellikle aşkla ilgili bir mesafe durumu var arkadaşlar. Hemen bir kart seçelim buna. Evet, şimdi aşkla ilgili açıkçası partner ya da partner adayınıza önümüzdeki günlerde biraz mesafeler girebilir gibi gözüküyor. Biraz yanlış anlaşılmalar olabilir, biraz ego mücadeleleri olabilir. Birinizin ak dediğine birinizin kaba, kara dediği enerjiler yaşanabilir. Biraz böyle bir kırıcı sözler söylenebilir gibi gözüküyor. Münakaşalar olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Aklınızda dahi kimse yoksa yine bu kalpten, gönülden çok değer verdiğiniz yine biriyle aranızda bu tarz ego mücadeleleri ya da münakaşalar olabilir gibi gözüküyor. Biraz daha böyle bir araya mesafe girmesi ya da zaten halihazırda çoktan aramıza bizim mesafe girmişti diyorsanız da bu mesafenin bir süre daha ego yüzünden, gurur yüzünden bir süre daha korunması gibi bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yani aşkla ilgili dediğim gibi biraz hani çok böyle hoşlanmadığımız enerjiler yaşanabilir gibi gözüküyor. Unutmayın, kanalımda önüme ne çıkarsa, enerjiler ne derse o doğrultuda yorum yapıyorum. Yani sadece yani güzel enerjiler çıktı, ay uçuyorsun, kaçıyorsun durumlarından çok hoşlanmıyorum açıkçası. Eğer çıkmadığı sürece illa zorlamanın bir manası olmadığını düşünüyorum. Ama buraya baktığımız zaman dediğim gibi birazcık aşk konusunda, duygular konusunda sıkıntılar ve mesafeler olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakacak olursak iki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana mahkeme ile imparator. Hemen yoruma geçmeden bir kart seçmek istiyorum. Kupa yedilisi.
Burada arkadaşlar kafanızı karıştıran bir konu var. Ne istediğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Ne seçmek istediğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Ee, belki de sorumluluk almaktan korktuğunuz, çekindiğiniz bir durumla ilgili olabilir. Olabilir. Zaman zaman hepimizde öyle enerjiler olabilir arkadaşlar. Ee, ve bu da daha çok işte orada tercih yapmaya çalışırken ki oyalanma sürecimizi arttırabilir zaman zaman. Aslında eylemde bulunmamız gerekiyordur. Aslında bir inisiyatif almamız gerekiyordur ama korkular, hayaller vesaire derken zaman zaman bu sorumluluğu almayız. İşte önümüzdeki günlerde sanki böyle bir enerjiden sorumluluk alan, karar veren, adım atan, dizginleri ele alan bir e, sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Yani bu zamana kadar ertelediğiniz e, kararları verebilirsiniz. Bu zamana kadar elinizi koymanız gereken, taşın altına koymanız gereken elinizi o taşın altına koyabilirsiniz. Çok büyük, köklü, önemli kararlar gibi gözüküyor. Ee, sanki burada bakın yeterince bakın imparatorun önünde parşömen var arkadaşlar. Sanki planını programını yapmış, tamam mı? Düşünmüş, taşınmış. Tamam artık diyor. Ne yapacağımı karar vereceğim, verdim diyor. Ve tamam artık dizginleri de ele almak lazım diyor. Ve dolayısıyla böyle bir enerjiyle hareket edeceğiniz, büyük kararlar vereceğiniz, büyük adımlar atacağınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Buna bir kart seçelim. Bir tane daha seçelim daha doğrusu. Evet bakın kılıç ası kartıyla beraber çok iyi, keskin, temiz bir zihinle birlikte ve bir kararlılıkla birlikte sanki yeni bir başlangıcınız var arkadaşlar. Hem zihniniz berrak hem de kararlılığınız yerinde ve bu yeni başlangıcı önümüzdeki günlerde yapacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ha, yapsam mı yapmasam mı, şöyleydi böyleydi enerjisinden çıkıyorsunuz. Sondan bir önceki sıraya bakacak olursak kehanete geçmeden önce sanki bakın bir konuyla ilgili emek vermişsiniz, tohumlarını atmışsınız ya da çaba sarf etmişsiniz, para yatırmışsınız vesaire her neyse ve onunla ilgili beklediğiniz karşılıklara dair bir enerji gibi arkadaşlar. Ve çok güzel bir şekilde bakın zaten para altılısı yeteri kadar anlatıyordu ama ben yine de emin olmak istedim arkadaşlar. Kupa dokuzlusuna sizi eriştirecek şekilde bakın son derece duygusal bir tatmin, başardım hissiyatı, çok şükür oldu, duama ve dileğime ulaştım, çok şükür verdiğim emeklerin karşılığını alıyorum dediğiniz bir ödüllendirilme, mükafatlandırılma, beklediğiniz şekilde bir şeylerin cevabını almanız ve sizi mutlu edecek gelişmelerin yaşanması, sizi mutlu edecek destekleri almanız, sizi mutlu edecek bakın e, ektiğinizi biçmeniz gibi bir sonuçla önümüzdeki günlerde karşılaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, sizi mutlu bir alanda görüyorum. Şu tedirgin bir şekilde beklediğiniz konuyla ilgili. Buradaki son sırada Kılıç Prensi kartıyla Büyük Arkana Deli var.
Tılsım ikilisi. Burada da sanki arkadaşlar bir konuyla ilgili adım atmak istiyorsunuz. Özellikle kiminiz için eğitim, öğretim hayatınızla ilgili olabilir ama illa olmak zorunda değil. Ama böyle ikilemleriniz var, tereddütleriniz var ve daha çok bilgiye sahip olmak istiyorsunuz. Daha çok e, e, hani hiçbir açık kapı bırakmamak için her şeyi araştırmak istiyorsunuz. Her şeyden emin olmak istiyorsunuz sanki. Ve bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bu ikilem enerjisinden kurtulup o iki yoldan birini riskli de olsa seçebilirsiniz. Ve sıfırdan yepyeni bir deneyim ve bir başlangıç, yeni bir tecrübe sizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Sanki bakın inzivadan bir hareket sürecine geçiyorsunuz. Stoklamaktan, bilgi toplamaktan hareket sürecine geçiyorsunuz. İkilemlerden ve bir yere ilerleyemeyen enerjiden bir karar verme, münzevi neticesinde bulduğunuz fikirle birlikte, akılla birlikte arkadaşlar inzivaya çekilip içsel bilgeliğinize bakmanızla birlikte tamam buradan gidiyorum, tamam bunu deneyimliyorum, tamam biraz riskli gibi ama ben bu başlangıcı yapıyorum, riskleri de tarttım, bir böyle bir tarttım, biçtim, artılara eksilere baktım, tamam şimdi deneyimliyorum dediğiniz bir enerjiyle hareket edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Evet, kehanete bakalım. Bir de tanrıçalardan bir kart seçeceğim arkadaşlar. Evet, telepati yeteneğinizin, algılarınızın son derece geliştiği bir süreç içerisinde olacaksınız. Sanki böyle bir hani iletişim ağınız çok fazlasıyla genişle, genişleyecek arkadaşlar. Ee, bilgisel, ruhsal bilgi, bilgiler anlamında çok alma verme enerjisi içerisinde olacaksınız. Yani birinin aklından geçenleri okuyabilmek, birini düşünürken telefonun çalması, rüyalarınızın belki de size bir mesaj göndermesi. Bu tarz güçlerinizin çok fazlasıyla aktive olacağı bir süreç içerisinde olabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar ve bunu tabii ki faydanıza kullanabilirsiniz. Valla ikinci karta bakacak olursak bakın arkadaşlar önümüzdeki günlerde çok büyük bir böyle bir içinizde hani çok şükür ya, hani bugünlerimize de deriz ya, ya da çok şükür bu da oldu. Büyük bir minnettar ve iyimser bir enerji arkadaşlar. Tamam hallolur, hallolur. Ee, tamam yani iyi olacağına inanıyorum. Böyle bir enerji. Çünkü işte yaratıcı ne istersen bana evrenden onu verir. Sanki bu duyguyu tatmakla ilgili yoğun enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Buna inanmak, daha geleceğe pozitifle bakmak. Çok yani inanıyorum ki ödüllendirileceğim. İnanıyorum ki hatta belki de bunu çoktan ödüllendirmeyi bile yaşayabilirsiniz arkadaşlar.
Bakın çok şükür oldu. Zaman zaman evet karamsarlığa kapılmıştım ama şu anda minnettarım ki oldu. Ve bundan sonrası da iyi olacak inşallah dediğiniz böyle daha pozitif bakma dediğim gibi ve o demek ki güzel bir gelişme olacak ki aynı zamanda bunun minnettarlığını yaşama, yani pozitif enerjiyi kendinize pozitif vererek pozitifi çekme gibi bir durum içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Hmm. Özellikle çok tutku enerjinizin ama çevreye, etrafa yaydığınız o dişil enerjinizin çok yüksek olacağı, auranızın çok yüksek olacağı, çekiciliğinizin çok yüksek olacağı bir dönem içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Hem bu bilgelik anlamında böyle bir havalı, güzel, yakışıklı, aurası, enerjisi yüksek böyle bir enerji yayacaksınız. Kendinden emin, çok yüksek bir frekansta olacaksınız arkadaşlar ve bunu insanlar sanki hissedecek gibi. Evet bakın, cesur adımlarınız olacak önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Kiminiz için bu aileyi korumakla ilgili bir durum olabilir. Aileyle ilgili alınacak bir kararla ilgili olabilir. İşte bir işte aslanın yavrularını hani o koruma anındaki ya da bir hayvanın hani yavrularını koruma anındaki içgüdüsü gibi düşünebilirsiniz. Her anlamda ait olduğunuz ya da size ait olduğunu düşündüğünüz durumlar, ilişkilerle ilgili özellikle size ait olanı korumakla ilgili de çok güçlü ve cesur olacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor. Keskin olacaksınız. Atıyorum ailemle, anne, ailemle arama giremezsin. Burada çizgiyi çekiyorum. Bu zamana kadar çekememiştim ama şimdi çekiyorum. Bakın sadece bir örnek. Hani bir aile babası ve işte annesi arasında kalmış biriyseniz eğer, aileniz ve anneniz arasında ya da aileniz arasında. Bu tarz bir şeyiniz olacak. Burası benim ailem, buraya karışmayın. Ya da ailemle ilgili şu kararı veriyorum. Ya da ki zarar veremez, kimse zarar veremez. Bu tarz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Güçlü ve kararlı. Terazi burcu. Hmm. Şimdi diyor ki doğru olduğum bir şeyler var diyor ve zaman zaman önümüzdeki günlerde özellikle onu bırakma noktasına gelebilirsin diyor. Zaman zaman acaba vaz mı geçsem noktasına gelebilirsin diyor. Sakın bunu yapma diyor sevgili terazi burçları. Zaten burada açıkçası bakın ben Bu öneriye bir şekilde zaten uyacağınızı düşünüyorum. Burada cesaret kartı çıktı. Zorlayıcı enerjiler olabilir. Önünüze sürekli engeller çıkabilir. Zaman zaman vazgeçme, muallakta olma gibi bir durum içerisinde olabilirsiniz enerjinizle ilgili. Ama siz vazgeçmeyecek gibisiniz arkadaşlar. Cesaret ve güçle beraber keskin bir enerjiyle ne istediğini bilen ve onun peşinden giden bir enerjide olacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi zaman zaman cayma aşamasına gelirseniz lütfen bu öneriyi de unutmayın. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.